Köksal amca hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Önce seni tanıyalım. Bir kendini tanıt, nerelisin?
Ben Rize'den geldim.
Rize'den geldin.
Ee, gezmek için geldim.
Diyarbakır'a gezmek için geldin.
Evet, evet.
He.
Gelmişim buraları, surları dedik bir gezelim.
Surları bir gezelim dedin.
Evet, evet.
E nasıl buldun?
Fakat çok süper.
Süper.
Herkesin de gelmesini tavsiye yap yaparım yani.
Tavsiye edersin.
Ederim.
Daha önce gelmiş miydin Diyarbakır'a?
Diyarbakır'ı ben gelmemiştim de Diyarbakır'ı daha başka türlü biliyordum.
Biliyordun. He.
Anlatıldı ve biliyordum ama aslında hiçbir alakası yok.
Evet. Evet. Hiçbir alakası yok diyorsun.
Hiçbir alakası. Hele de insanlarını gördüm.
Ne fark eder mi?
Çok mükemmel.
Ha Trabzon'a gittin, ha Diyarbakır'a gittin. Arasında bir fark var mı?
Trabzon'a gerek yok. Ha Rize ha Diyarbakır.
Yani şimdi Rize'den komşusu hangi il var?
Peki.
Trabzon, Artvin.
Evet.
Ha Trabzon, ha Artvin, ha Diyarbakır.
Ha Diyarbakır. Hiç değişiklik yok.
Bir fark yok değil mi?
Yok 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 yok.
E,